Merhabalar arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız ama ondan önce kardeşimin kanalını tanıtmak istiyorum. Şu Gaçhameva. Onun videoları bence daha güzel. Hem KineMaster yüklenilebiliyor. Evet, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ben hemen geri geliyorum. Kardeşim bu kendi Brawl Stars kanal diyorum hesabında kutu açacak. 40 kutu bir ay 44 tane <laughs> mega kutu var bu arada. Evet arkadaşlar, şu anda giriyoruz. Ve ayrıca Brawl Stars değişti. Gerçekten çok güzel oldu bence. Siz de bakın, hemen güncelleyin. Ben şimdiden size halini göstereyim. Eğer kendiniz görmek istiyorsanız bir yere atlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar şu mükemmelliğe bakın gerçekten. Amber'a kostüm de gelmiş. Gerçekten çok sevdim ben bunu. Durun arkadaşlar, hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. 33 tane kutu biriktirdim. Gerçekten mükemmel olacak. Kardeşim açsın kutuları. Bir tane birinci kutuyu ben yanlışlıkla açtım. 70 yazdı. Geliyor mu? Yavaş açıyor.
Hadi bastı.
Hadi hadi ya. Ne geliyor? En baştan ne geliyor? İlk önce bir ya Ender, Ender, hadi Ender ya.
Hadi.
Hadi aç aç. Ender geliyor. Ha, El Primo.
Primo. El Primo çıktı.
Hadi hadi ya, bu da 2 saatte geliyor. Evet.
Hı hı.
Hadi hadi. Aç diğer kutuyu.
Ne bu?
Yine büyük kutu. 88. Aha 4 yazdı. Oha 4 yazdı. 4 yazdı. Hayatımda ilk kez bana 4 yazdı ya.
Hadi bastı.
Hadi hadi aç ya. Hadi dokun. Dur dur dur. 4 mü yazdı gerçekten? Evet. Dur bir. 1, 2, 3, 4 yazmış gerçekten ya. Nasıl oluyorsa hadi. Aç.
Hadi açtım.
Hadi ben sana bir sürü kutu biriktirdim. Bir tane de ben büyük kutu açayım bari. Bir tane de mega aç. Hayır, bir tane büyük kutu açacağım. Hadi, tabii şanssızım ben.
Evet.
Arkadaş ne şanssız bu.
Hadi.
Kendi hesabından Byron çıkarttı.
Hey. <laughs> Teram yok, Sprout'um yok. Ne yapayım? Tera istiyorum ben. Veya Sprout.
Üstüne de Surge çıktı arkadaşlar.
Evet, Frank üstünde de Surge çıktı. Ya savaş kutusunu hızlı aç. Boşver.
Hadi.
Mirza da bir tane büyük kutu açsın. Büyük kutuyu aç. Mega kutuları sona saklıyoruz yine. Mega dur. Tamam. Ne var, büyük kutuyu aç. Megalar 4 tane mega kutu var.
İlk şeyleri açacağım ben.
Savaş kutusunu mu?
İlk savaş kutularını açacağım. Sonra büyük kutusu. Sonra
En sonunda mega kutu.
Evet.
Elmasları falan aldık ama güç puanlarını bıraktık.
Evet. Çünkü elmaslar önemli bir önemli.
Elmasları niye büyük kutu açtın? Hani savaş kutusunu açacaktın ilk? Boş ver, bir şey olmaz zaten.
Aynen.
Ha, 43 geliyor mu?
Ne geliyor?
Bir şey geliyor mu? 43 yazdı arkadaşlar.
Hadi.
Geç gitsin ya.
Olsun.
Geliyor. Geliyor. Hadi bismillah, bir şey geldi. Güzel. Ender Ender.
Evet.
Evet.
Rosa.
Rosa.
Rosa
Olsun arkadaşlar. Bugün hevesimizi alacağız.
Rosa da bir saattir gel.
33 tane kutu biriktirdim. Bir saatte gelecek.
Evet. Gerçek.
Hadi. Bu arada arkadaşlar kutu açılımına bayılıyorum. O yüzden çok gelecek. Tabii hesap açabilirsem. Sıfır hesaptan başlıyorum. O hesaplarda kasıyorum.
Mega kutu.
Megaları sona saklayacağız. Megadan bir tane bile olsun. Megadan bir tanecik megadan çıkar ya.
Arkadaşlar bu arada bir tane bile Poco'muz yok.
Poco bile yok yani.
Evet.
Evet.
Çünkü daha dün kurduk hesabı.
Evet.
Dün kurduk. Hemen hemen 500 kupa yaptım ben.
Evet, ben hiç kasamadım.
Yine burada alsana.
Hadi bakalım ben niye bir kutu açtım şimdi?
Ben kasıyorum. Ben kasıyorum, kutu kasıyorum. Ya ben sana hatırlatırım artık ya. Savaş kutusu. Hadi hadi hadi. Bir şey gelsin lütfen.
Bir şey gel, bir şey gel, bir şey gel, bir şey gel.
Savaş kutusu. Savaş kutusundan bu bölümde hiç şanslı olamayacağız galiba.
Evet.
Evet. 33. Gelmez gelmez.
Gelmez, gelmez herhalde.
Evet. Herhalde doğru bildik abi.
Gelmeyecek zaten arkadaşlar.
Evet.
4 nasıl yazdı ama büyük kutudan? Ben onu çok şaştım arkadaşlar.
Ben de yani ya.
Ben de.
Ama yavaş açıyorsun ya.
Evet çünkü adam çıkardı.
Boş ver. Dur dur dur. Büyük kutuyu açmayacağım. Evet arkadaşlar, büyük kutulara başlıyoruz şimdi. Heh, tamam. 11 ay.
11'den de bir şey gelmez.
Ah!
Özür dileriz.
Dur arkadaşlar, özür dileriz valla. Hadi. Ya hızlı aç, bir şey olmaz ya.
Geç.
Zaten çıkmayacak.
Herhalde çıkmaz ya. Ben şanssızım.
Şanslısın ya.
Evet, Rosa çıkarttım mı?
Evet.
Rosa çıkarsam ne olacak oğlum?
Hesabı daha yeni açtık. Bugün açmadık da.
Aha!
Ne çıkıyor?
Kar!
Evet.
Carl çok iyi. İlk Süper Ender.
Evet.
Ama inşallah bir tane destansı gelir ya.
Aynen ya. Ya bir saate
Hadi karla alalım.
Bir saatte
geldi oğlum.
Hadi karla alalım çocuklar.
anca geldi ya.
Oho, daha Mirza.
Dur. Daha kutu var.
Kutular bitecek.
Kurtlar bitince mi?
114 gelmez gelmez, çok altın.
Evet.
Dur. Daha var, daha var.
Herhalde var oğlum. Daha bir tane daha var.
Daha bol bol var. Hadi hızlı aç, hızlı aç ya.
Oo.
Gelmeyecek. Geç.
Sen çok yavaş açıyorsun yani. Ben tam böyle çok hızlı açayım. Geç. Çıkmadı. Evet. Arkadaş.
31.
Aha 48 ya. 2 yazmış.
Evet, 2 yaz.
Oğlum. Ablam da bayağı kutu biriktiriyor ya. Ama hiçbirinden bir şey çıkmıyor.
Evet.
En azından doğru düzgün bir şey çıkmıyor ya. En azından bir Carl verdi.
Arkadaşlar ama bana Ebrar biriktirdi, Mr. P çıktı ve geliyor arkadaşlar.
Mr. P. Gale, Frank de çıktı arkadaşlar.
Evet.
Hadi mega kutular artık. 4 tane mega kutu var. Dur oranlara bakalım lütfen. İlk önce. Aa, yeni bir şey gelmiş.
Aa, ne gelmiş?
3 tane yeni karakter.
Aa, Leonard Carl. Dur bir hemen oranlara bakalım çünkü ben... Ah, hadi. Oo güzel.
Oranlar güzelse adam çıkabilir.
Oranlar güzel. İnşallah bir tane destansı.
Evet.
Evet.
6 tane mi? Heh, doğru. Hadi bismillah. Bismillah. Kaç yazdı? Kaç yazdı?
Kaçız kaçız? 5.
5. Ya gerçekten mi? O kadar kutu boşuna mı biriktirdim ben?
Evet. Evet.
Allah
Oranlar güzeldi. Şimdi 20. yaşadım. 20. Ya hadi ya ama çıkmıyor ya.
Arkadaşlar.
Ay 7 yazdı.
Allah 7 7 7.
7 7. Hadi.
Çıkar be.
2 tane çıkacak ya. İnşallah güzel bir şey daha güzel bir şey çıkar. Dokun. Dur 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 dur. Arkadaşlar ben hemen geri geliyorum vallahi. Geri geldik arkadaşlar. Dokun ilkine. Poco. Poco.
Poco.
Ya kesin Süper Ender kötü bir şey çıkacak yani.
Evet ama kesin.
Evet.
Diğerinden de kötü bir şey.
Evet.
Kesin.
Evet.
Kesin kötü ya. Süper Ender bir şey çıkacak.
Kesin kötü bir şey çıkar.
Bale.
Ol.
Hı, al. Tüm şansımızı buradan bitirdik. Altı da çıkmaz. Bir şey çıkmaz diye.
Diğer megayı da açalım gitsin.
Olsun hadi açalım diğerlerini en azından. En azından şey yazdırdık. Ay 4 tane.
Ne?
4 tane mi? Dur dur dur. Kolonel rafa tıkla birkaç kez. Oha!
Oha!
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Böyleymiş artık arkadaşlar. Dur bir ben yapayım. <laughs> Şöyle yapalım.
Allah'ım inşallah bir şey.
Tamam hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah 6 yazar da nefesimizi alırız. Lütfen bari bir 6 lütfen.
Evet. Evet.
Hadi beni ver abi
Lütfen lütfen
Hadi hadi hadi.
ya.
5.
5. 5.
Çok kötü. Diğerinden de 5 yazar kesin. Biliyorum.
Evet.
Çünkü çok şanssız. Çünkü çok şanssız benim tabletim. Ben çok şanssızım.
Dur dakika, şurada bir tane daha mega var.
Ne?
Şurada bir tane daha mega var.
Ya meyve sadece gösteriyor. Boş ver ya. Hadi lütfen inşallah.
İnşallah. İnşallah bir altı. Oğlum
Hadi lütfen bari bir 6 yaz ya.
evet.
Abi.
Ya gerçekten mi?
Hayır.
Yemin et ya. O kadar boşuna mı kutu biriktirdim ben?
Evet ya, ben boşuna biriktirdi. En azından bir şeyler falan çıktı.
En azından bir destansı çıksaydı ya.
Evet.
Hadi şunu da Carl'a verelim. Of ya.
Of ya.
Sinir oldu.
Ben de. Neden Poco ya?
Of. Of ya gerçekten. 5 tane karakter çıktı yani.
Evet.
En azından bir kar geldi.
Dükkanda hiç karakter var mı onu açalım diyecektim. Ya of.
Çok kötü oldu ya.
Üf ya, bir tane bile adam vermiyor.
Ciddi misin sen? Of ya.
Evet. Kimsin abi sen? Abi ya.
Arkadaşlar ben daha fazla görev yapacağım bu hesapta. Sonraki videoda diğerlerini de açarız. Bay bay.